Değerli arkadaşlar, iki bin on sekiz ya da yirmili yıllardan itibaren e, ilaç raporları ve heyet raporları sürekli ertelendi. Yani aynı raporlar geçerli oldu. Bu raporların tabii yenilenmemesi bazı anlamda güzel gibi görünmekle birlikte iki bin yirmi iki ve yirmi dört döneminde raporların değişmesi gerekirken e, bu raporlarla sınavlara giren ve engellilerin hakkını gasp etmiş insanların olduğu ile ilgili düşünceler, iddialar, görüşler de var. O yüzden de ilaç raporları ve heyet raporları artık yenilenecek. Pandemi dönemi bittiği için. Birinci ilaç raporları var. Yani tansiyon, şeker ve benzeri rahatsızlıklardan dolayı ilaç raporlarımız var. O ilaçları devlet ödüyor. Bir de engelli durumunu belirten heyet raporları var. Heyet raporları da yenileniyor. O yüzden de bu iki bin yirmi iki ve yirmi dört yılında E K P S S'yi kazanmış engellilerle ilgili meselenin de kamuoyunda tartışılmasına fayda var diyorum.
Kafaya kafaya bir şey koyup
Herkes, e, tekrar yani süreli olan raporlarını yenileyecek. Teşekkürler.